Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Cumhuriyet koşusu başladı. Çıkışta bir buçuk boy kadar geride kaldı yedi numaralı Tozan. Koşunun liderliğini ilk yüz metre geçirirken ortadan yaptığı hücumlarla üç numaralı Kaderşah aldı. Yarım boyda fark yaptı. Hemen içine bin dört yüz geçirirken dört numaralı Karaeser geldi. Bir boy kadar geride dış kulvarda iki numaralı Hisar Bey üçüncülükte, onun bir buçuk boy gerisinde. on dört numaralı Yakup Bey dördüncü sırada, Yakup Bey'in dışına on bir numaralı Kasap geldi o beşincilikte. Kasap'ın iki buçuk boy gerisinde, ortada on numaralı Akarçay var, dışında sekiz numaralı Turabi, içeride bir numaralı Gelibolu, yanında da on üç numaralı Uçanoğlu sırasıyla atlar bin metre start yerini geçmek üzere. Koşunun liderliğini sürdürüyor üç numaralı Kaderşah, farkı iki buçuk boya kadar çıkardı. iki numaralı Hisar Bey ikincilikte, onun üç boy gerisinde dört numaralı Karaeser üçüncü sırada. Karaeser'in üç boy gerisinde içte on dört numaralı Yakup Bey var, dışında on bir numaralı Kasap. iki buçuk boy geride altıncılıkta on üç numaralı Uçanoğlu. Uçanoğlu'nun sağrısına sekiz numaralı Turabi geldi. iki boy kadar geride. Ortada on numaralı Akarçay. Akarçay'ın dışında dokuz numaralı Yamaner, içinde de bir numaralı Gelibolu sırasıyla atlar son altı yüz metreyi geçmek üzere. üç numaralı Kaderşah iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. iki numaralı Hisar Bey yine ikinci sırada üç boy kadar geride. Üçüncülükte düzlüğe çıkan Safkan on dört numaralı Yakup Bey, onun bir buçuk boy gerisinde içeride. on üç numaralı Uçanoğlu var, ortadan bir numaralı Gelibolu, dışarıdan da sekiz numaralı Turabi atağa kalkan safkanlar. Son iki yüz metreye yaklaşılırken koşunun liderliğini içeriden gelen on üç numaralı Uçanoğlu aldı. Dışarıdan on dört numaralı Yakup Bey, onun dışından Turabi, ortadan Gelibolu'nun atakları var. Son yüz elli geçirirken koşunun liderliğini bir buçuk boy farklı on üç numaralı Uçanoğlu sürdürüyor. Dışarıdan şimdi beş numaralı Karaüzüm geliyor. Son elli. İçeride Uçanoğlu önde, dışarıdan Karaüzüm, Gelibolu geliyor. Uçanoğlu kazanıyor. bir numaralı Gelibolu ve beş numaralı Karaüzüm ikincilik için potoyu birlikte geçti. on beş numaralı Yalnız Efe'de koşuyu dördüncü bitirdi. Cumhur, Cumhuriyet Kupası koşusunu Sayın Erdinç Saltabaş'ın sahibi olduğu on üç numaralı Uçanoğlu Halis Karataş'la kazandı.